وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون.
Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah, emme ba'd. Abiler Cuma namazı babını bitirdik. İnşallah şimdi Allah azze nasip ederse babu salatil ideyn, bayram namazı babını okuyacağız. Allah azze nasip ederse. Bayram namazlarıyla alakalı biliyorsunuz İslam'da iki tane bayram vardır abiler. Eid-ül Fıtr ve Eid-ül Adha. İslam'da Müslümanların kutlamış olduğu, Müslümanların kendisine sevip ve sevinip coşmuş olduğu iki tane bayramlar var. O da Ramazan ve bizim dilimizde kullanmış olduğumuz tabirle Ramazan ve Kurban bayramlarıdır. Ebu Davud'un rivayetinde Enes radıyallahu anh anlattı, dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiler. Medine ehlinin kullanmış oldukları, kutlamış oldukları, kendilerinde coşup sevinmiş oldukları iki tane bayramları vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu cahiliyenin bayramlarıdır. Aleyhisselatü vesselam dedi ki Allah bundan daha hayırlı olan iki bayramla bunların yerini değiştirmiştir. Allah size Fıtır bayramını, yani Ramazan bayramını ve Kurban bayramını vermiştir dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra Müslümanlar, Medine halkı ve diğer Müslümanlar bu iki bayramı, Ramazan bayramı ve Kurban bayramını kutlamaya başladılar ve günümüze kadar da zaten devam ediyor. Allah azze ve celle hayırlar versin. İnşallah buradan okuyacağız abiler. Babu salatil ideyn. Bayram, iki bayram namazı babı. Dedi ki müellifimiz: وَهِيَ fardu kifayetin. O fardu kifayedir. Yani hüküm olarak kardeşler, farzlar normalde iki kısma ayrılırlar. Fardu ayn ve fardu kifaye. Fardu ayn her bir Müslümanın tek tek yapmakla sorumlu olmuş oldukları ibadet çeşitleridir. Yani sorumluluklardır, mutlak sorumluluklar. Fardu kifaye ise yeterli sayıda Müslümanın yapmasıyla diğer Müslümanların üzerinden kalkan bazı ibadet türleri, bazı vacip türleridir. Fardu kifaye, fardu ayn. Bu şekilde Kurban Bayramı abiler fardu kifaye olan bir hükmü vardır. Yani yeterli sayıda Müslümanın bir araya gelmesiyle her Müslümanın üzerine tek tek vacip olmaz. Ancak İslam'ın şiarlarındandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sürekli icabet etmiş kardeşler. Sahabe genelde sürekli icabet etmişler. Yani bu yeterli sayıda Müslümanlar oluşsun biz gitmeyelim dememişler. Hepsi gidip muhakkak katılmışlar. Bu namazı ikame etmişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hayatı boyunca bu namazları terk etmemiş genel olarak. Müslümanların da yani eğer çok bir işgaliyet, çok ciddi bir problem denilebilecek herhangi bir şey yoksa Allah Azze ve Celle'nin şiarlarını yüceltmeleri kendilerinin üzerine bir sorumluluktur. Allah Azze ve Celle dedi ki وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Kim Allah'ın şiarlarını yüceltirse bu kalplerin takvasındadır dedi Subhanahu ve Teala. Bize de Müslümanlar olarak her bayram namazına bir sorumlulukla, bir teşvikle, heyecan ve gayretle iştirak etmeliyiz Müslümanlar olarak. Ve şurutuha kel cum'ati. Onun şartları cumanın şartları gibidir. Niye cumanın şartları gibidir? Çünkü Bayram namazı cuma namazına benzetilmiştir kardeşler. Çünkü gerçekten de birçok açıdan benziyor. Şartları açısından da benziyor. Mesela onun şartlarını, cumanın şartlarını hatırlarsanız vaktin girmesi, cumanın şartları için bir şarttı. Ondan sonra şehir içerisinde bulunması, belde halkının o namazı ikame etmesi, göçebe hayat yaşayanlar değil, belde halkının. Ondan sonra 40 kişinin bulunması. 40 kişiyle alakalı biz konuştuk. Dedik ki İmam Ahmet'ten başka bir nakil daha var. İmam Ahmet'ten şöyle Ya eyyühellezine amenu Cuma suresine geçiyordu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, nida işittiğinizde fes'av ila zikrillah, namaza Allah'ın zikrine koşun dedi Allah Azze ve Celle. Burada çoğul lafız en az 3'ü ifade eder dedi İmam Ahmet. Dolayısıyla 3 kişi de olabilir. Yani 40 kişi görüşünde bilin kardeşler, 3 kişi görüşünde bilseniz hayır olur. Allah diyor muvaffak kılsın. Öyleyse vakit olacak şehir onun şartlarından, ondan sonra 40 kişi olması veya bir diğer görüşe göre 3 kişi olması onun şartlarındandır. Ma adel hutbeteyni. İki hutbe hariç, yani iki hutbe onun şartlarından değildir. Cuma'da hutbe şarttı kardeşler, iki hutbenin olması. Ama kurban bayramında iki hutbenin olması şart değildir dedi. Çünkü bununla alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin genel tasarrufları vardır. Buna göstermiş oldukları iltizamla alakalı. İki hutbe bayram namazındaki kurban ve Ramazan bayramındaki iki hutbe, cuma namazındaki iki hutbe gibi görülmemiştir. Ve tusennu fi sahara. Onun sahrada, yani açık alanda kılınması şeydir, sünnettir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve daha sonra ondan sonra sahabeleri giderler. Muttefakun aleyh olan rivayetlerde geçmiş olduğu üzere İmam Buhari ve İmam Müslim ve başkalarının rivayet etmiş olduğu hadislerde Aleyhisselatü Vesselam ve sahabesi giderler açık alanda kılarlardı bayram namazını, Kurban bayramını ve Ramazan bayramını. Bunları açık alanda kılarlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela Ebi Said el-Hudri'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli el-fıtra vel-adha fil musalla veya fis sahra. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık alanda bu namazları kılardı diye Ebu Said el-Hudri'nin Buhari ve Müslim'e geçen rivayeti vardır. Veya bununla beraber dedi ki müellifimiz yukrahu, şu ise kerihtir. Et-teneffulu qablaha ve ba'daha qabla mufarakatil musalla. İnsanın bayram namazından önce gerek kurban gerek Ramazan öncesinde veya sonrasında nafile namaz kılması kerihtir, hoş görülmemiştir. Çünkü bayram namazının öncesinde ve sonrasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir namaz kılmamıştır kardeşler. Aleyhisselatü vesselam yine Buhari ve Müslim'de aktarılmış olduğu üzere Aleyhisselatü vesselam namaza geldiği zaman, bayram günü geldiği zaman direkt şey yapardı. Bayram namazını kılardı ve sonra hutbeye geçerdi. Ondan öncesinde veya ondan sonrasında herhangi bir nafile namaz kılmazdı.
Ve vaktuha kesalati duha. Onun vakti duha namazının vakti gibidir. Duha namazının vakti güneş doğar. Bir mızrak boyu yükselir. Bir mızrak boyu yükseldikten sonra artık bu namaz kılınabilir. Kurban ve Ramazan bayramlarının vakti bu vakittir abiler. Güneş doğar. Güneş bir mızrak boyu yükseldikten sonra ondan sonra bayram namazının vakti girer. Bu vakitte kılınabilir. Sonra müellifimiz dedi ki فَاِنْ لَمْ يُعْلَمْ بِالْعِيدِ اِلَّا بَعْدَ الزَّوَالِ صَلُّوا مِنَ الْغَدِ قَضَاءً. Şayet eğer bayramın olduğu bilinmezse, ancak zevalden sonra o günün bayram olduğu bilgisi alınırsa ertesi gün kadaen bayram namazı kılınır. Nasıl abi? Mesela bugün bayram ama biz hilalin doğduğundan, hilalin ortaya çıktığından haberimiz yoktur. Haberimiz yoktur ve biz bugün oruç tuttuk. Ama bayrammış, hilal görülmüş ama biz görmemişiz. Biz oruç tuttuk ve zevalden sonra bize haber verildi ki bugün bayram. Yani mesela bazı kardeşlerimiz bize haber verdiler ki hilali görmüşler. Bu durumda zevalden sonra bu gerçekleşmişse ertesi gün şey yapılır. Bayram namazı kadaen kılınabilir. Bununla alakalı bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da veya başka hadis imamlarının aktarmış olduğu bir rivayette aleyhissalatü vesselam oruç tutuyorlar. Sonra başka bir bölgeden bir kavim geliyor. Onlar bayram yaptıklarını, hilali gördüklerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyleyince aleyhissalatü vesselam kendisi insanların iftarını açmasını ve bayram yapmalarını onlara emrediyor ve ertesi gün sabah da bayram namazını kılıyor aleyhissalatu vesselam. Ve sünne tekbirul me'mumi ve te'khirul imamu ila vakti salati. Sünnet olan cemaatin namaza erken gelmesi, bayram günü erken gelmesi, imamın ise geç gelmesi. Şey yapar, cemaat erken gelir, hem namazı bekler, hem de mescide erken gelmek ecir vardır, namazı beklemenin ecri vardır, fazileti büyüktür. Ama imam tam vaktine gelir. Tam vaktine gelir. Bununla alakalı sahabenin aktarmış olduğu rivayetlere göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tam gelir, namaz vaktine gelir, namazını kılar, namazı hemen namaz için şey yaparlar, namazını kılır, ondan sonra hutbeye geçerdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tam namaz vaktine gelirdi aleyhissalatü vesselam. Normalde hatip namazı kıldıracak kişi tam namaz vaktine gelmeli. İmamın tam namaz vaktine gelmesi sünnettir. Erken gelmesine herhangi bir beis var mı? Hayır, yoktur ama sünnet olan tam gelir, artık oturmaz. Oturmadan direkt bayram namazını kıldırır. Sünnet olan budur. Yani bununla alakalı rivayet de Ebu Said el-Hudri'nin İmam Müslim'de geçen rivayetidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Said el-Hudri dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tam namaz vaktinde içeri girer. İlk olarak yapmış olduğu şey namaz kıldırmaktır. Bayram namazını kıldırmaktır. Sonra müellifimiz dedi ki وَاِذَا ذَهَبَ فِي طَرِيقٍ يَرْجِعُ مِنْ اُخْرَى.
Ve kezel cuma. Cuma namazı aynı bu şekilde. Dedi ki ve izâ zehebe fi tariqin yerci'u min uhra. Bir yolda giderse sünnet olan başka bir yoldan dönmektir. Ve kezel cuma. Cuma'da da aynı şekilde. Şu kasıt var abi. Eğer bir kimse cuma namazına veya bayram namazına bir yoldan gidiyorsa sünnet olan başka bir yoldan geri dönmektir. Mescide bir yoldan gidiyorsa sünnet olan başka bir yoldan tekrardan kişinin evine dönmesidir. Aleyhisselatü Vesselam özellikle bayram günlerinde İmam Müslim'in rivayetinde Aleyhisselatü Vesselam bir yoldan gider, evine döndüğü zaman başka bir yoldan dönerdi. Bu sünnettir. Aynı şekilde müellifimiz dedi ki وَكَذَا cuma, Cuma da aynı şekilde yani özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in fiili bayram namazı için biz biliyoruz. وَكَذَا cuma, Cuma'da da aynı şekilde diyor müellifimiz çünkü aslında mescide bir yoldan gidip başka bir yoldan dönmek bu genel bir sünnettir aslında. Cuma namazı da birçok açıdan bayram namazına benzediğinden dolayı burada bir kıyasen bir şey söylenilmiş. Özellikle ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunu değiştirmiş olduğu rivayet bayram namazı. Bayram namazı için bunu yapmış. Ama bu mescitle alakalı genel hukuklarda şey yapılabilir abi, uygulanabilir. Şöyle bir yoldan geldiğinizde mescide başka bir yoldan dönersiniz. Yani ta ki ecirler daha fazla katlanmış olsun. Ve salatul aydi rekatan. Namazı, bayram namazı iki rekattır. İki rekattır çünkü Ömer radıyallahu anh aktarmış olduğu rivayete göre kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yusalli rek'ateyni. Yusallil ayde rek'ateyni ve şöyle rivayet şöyle de gelebiliyor. Salatul aydi rek'atan. Bayram namazı iki rekattır diyor Ömer radıyallahu anh İmam Ahmed'in rivayetinde. İki rekattır. Başka bir namaz yoktur kardeşler. İki rekat olarak kılınır. Öncesinde ve sonrasında herhangi bir namaz da kılınmaz dedik. Sonra namazın suretiyle alakalı iki rekatlık bir namaz. Bunun sureti nasıl? Yukebbiru fil ula. Birinci rekatta tekbir getirilir. Ba'de tekbiratil ihrami. İhram tekbirinden sonra ve kable taavvuzi ve taavvuzdan önce. İhram tekbirinden sonra taavvuzdan euzubillahimineşşeytanirracim demeden önce sitten altı tekbir. Altı tekbir. Ve fi's saniyeti kablel kıraati hamsen. Ve ikinci rekatta 5 tekbir. Öyleyse iftitah tekbiriyle beraber toplamda 7 tekbir. Birinci rekatta, ikinci rekatta 5 tekbir. Ama siz iftitah tekbirini saymazsanız birinci rekatta 6 tekbir deriz. İkinci rekatta 5 tekbir. Ve bu taavvuza başlamadan önce. Mesela birinci rekatta şöyle olur abi. İmam tekbir getirir. Daha herhangi bir kıraate, herhangi bir şey başlamadan önce 6 defa birinci tekbirden sonra, iftitah tekbirinden sonra yani ihram tekbirinden sonra 6 defa arka arkaya tekbiri getirir. Sonra Fatiha, taavvuz şey yapar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sonra Fatiha suresi cehran açıktan. Sonra başka sure. İnşallah onun sünnette hangisi olur İmam bize söyleyecek müellifimiz.
Sonra rükû, secde. Sonra rükû ve secdeden kalkılır. Sonra tekrar kıraate başlamadan önce tekbirler getirilir. 5 defa tekbir. Bakın birincisinde ihram tekbirle beraber 7 tekbir. İkincisinde 5 tekbir. Ve kıraate başlamadan önce sonra ikinci rekatta da 5 tekbir getirildikten sonra kıraate başlanılır. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yapmış olduğu şey Ebu Davud'da geçen rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinci rekatta iftitah tekbirle beraber 7 tekbir getirir. İkincisi 6 tekbir getirir diye İmam Ahmet'te, Ebu Davud'da geçen rivayet bu şekilde gelmiştir. Sonra dedi ki müellifimiz yerfa'u yedeyhi ma'a kulli tekbiratin. Her tekbirle beraber eller kaldırılır. Bununla alakalı hem sahabeden nakiller gelmiştir hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bizatihi fiili vardır. Vail İbni Hucur'un rivayetinde kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yerfa'u yedeyhi fi kulli tekbiratin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün tekbirlerde ellerini kaldırırdı. İmam Ahmed Müsned'ine aktarmıştır bu rivayeti. Sahih bir rivayettir kardeşler. Bütün tekbirlerde eller kaldırılır. Bütün tekbirlerde eller kaldırılır. İmamla beraber imam kaldırır, cemaat de kaldırır ve tekrardan ellerini bağlar. Bayram namazında kardeşler eller kaldırılır ve tekrardan eller bağlanır. Ve yekul beynehuma ve her bir tekbirin arasında denilir ki Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukrete ve asila ve sallallahu ala Muhammedin en-nebiyyü ve alihi ve sellim teslimen kesira. Bu lafız kardeşler yani normalde aslen sabit olan bir lafız değildir ama bu arada bunlar söylenirse güzeldir denilmiş. Bazı nakillerde, bazı eserlerde gelmiş bu lafızlar ama herhangi sabit bir dayanağı yoktur. Özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarılmış sabit bir dayanağı yoktur. Ama her tekbirin arasında bir müddet durulur ya, bu müddet arasında Allah'ı tesbih edilir, zikredilir. En güzeli de bunu yapmaktır gibi bazı alimler bunu söylemişler. Başka zikirler de yapılabilir. Allahu Ekber de denilebilir, Subhanallah da denilebilir veya hiçbir şey söylenilmeyebilir kardeşler. Herhangi bir beis, herhangi bir işgaliyet söz konusu değildir. Ama daha çok birçok müellif özellikle bu zikir yapılabilir demişler. Evet. Sonra bu da yapıldıktan sonra kardeşler, tekbirleri getirildikten sonra ثُمَّ يَسْتَعِيذ. Sonra şey yapılır, istiaze. Fatiha suresine geçilmeden önce istiaze yapılır. Ondan sonra Fatiha suresi cehran okunur ve Fatiha suresinden sonra bir sure. ثُمَّ يَقْرَوْ cehran. Sonra cehri olarak okumaya başlanılır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Darakutni'nin rivayetinde kardeşler istiska namazında ve bayram namazlarında cehri olarak okumuştur aleyhissalatü vesselam. Cehri yani açıktan okumuştur.
El-Fatiha okunacak şeyler abi. Fatiha suresi, taavvuzdan sonra Fatiha suresi. Sonra Sebbih fil ula vel gâşiye fil thaniye. Birinci rekatta Sebbih isme rabbikel a'la, ikinci rekatta Gâşiye sureleri okumak sünnettir. Başka sureler okunsa bir beis var mı? Hayır, bir beis yoktur. Herhangi bir surede okunabilir, herhangi bir işgaliyet kesinlikle yoktur kardeşler. Sünnet olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha çok bilen aleyhissalatü vesselam bunları okumuştur. Mesela Semura radıyallahu anh'ın rivayetinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinci rekatta Sebbih isme rabbikel a'la'yı okumuş. Sonra ikinci rekatta Gâşiye suresini okumuştur. Ama herhangi bir beis yoktur bununla alakalı. Bu hadisi bize İmam Ahmet ve başkaları rivayet ettiler. Feiza selleme hataba hutbeteyni. Namazdan sonra hutbe verilir kardeşler. Biliyorsun cuma namazında önce hutbe verilir. Bayram namazında önce namaz kılınır, sonra hutbeye geçilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabı Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh sahabe aktardı ki biz bunların arkasında namaz kıldık. Her biri önce namazı kılar, sonra hutbe verirlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önce namazı kılar, sonra hutbe verirdi. Bununla alakalı çeşitli rivayetler Ebu Said el-Hudri'den, ondan sonra İbn Ömer radıyallahu anh'dan bizlere aktarılmıştır. Önce namazın kılınması, sonra hutbenin verilmesi. Ve ahkamuha ke hutbetil cuma ke hutbeteyyel cuma. Onun ahkamı cuma namazının iki hutbesi gibidir. Yani o da şeydir. Cuma namazında iki hutbe vardı. Burada da aslında iki hutbe var. Ama cuma namazında hutbe vaciptir. Bunda sünnettir. Dolayısıyla bir hutbe yapılmasında, hutbelerin arasında ayrılmamasında herhangi bir işgaliyet var mı? Hayır. Bayram namazında tek bir hutbenin olmasında illaki arasında bir müddet beklenilmesi gerekir gibi bunda herhangi bir işgaliyet söz konusu değildir abi. Bir hutbede olabilir ama genel olarak sureti, şekli vesaire şeyleri Cuma namazındaki hutbe gibidir. Oradaki hutbenin sureti nedir? Mesela ne gibi? Allah'a hamd eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getirilir. En az bir ayet okunur. Tam bir ayet. Mana olarak da tam bir ayet olması lazım. Bununla beraber nasihatlerde bulunur. Değil mi? Nasihatlerde, takvaya dair nasihatlerde bulunur. Lakin yusannu en yesteftiha el-ula bitis'i tekbirat ve thaniye biseb'a. Sünnet olan birinci hutbede 9 tekbirle başlamak, ikinci hutbede 7 tekbirle başlamaktır. Evet. Ve in sallel eyde ken nafile sah. لِأَنَّ التَّكْبِيرَاتِ الزَّوَائِدِ وَالذِّكْرِ بَيْنَهُمَا وَالْخُطْبَتَيْنِ sünne. Eğer bir kimse bayram namazını normal namaz gibi, iki rekatlık normal bir namaz gibi kılarsa da herhangi bir beis yoktur kardeşler. Herhangi bir beis yoktur. Çünkü diğerleri o ziyade tekbirler onların hepsi sünnettir abi.
Ve hutbe aynı şekilde sünnettir. Hutbe aynı şekilde sünnettir. Yani iki rekat biz o zaide tekbirleri yapmazsak, hani ilk rekatta iftitah tekbirinden sonra 6 tekbir, ikinci rekatta 5 tekbir. Bunları yapmasak herhangi bir işgaliyet var mı namazda bir sıkıntı? Hayır, namazda bir sıkıntı yoktur. Bunlar sünnettir. Sonra dedi ki وَسُنَّ لِمَنْ فَاتَتْهُ قَضَاؤُهَا وَلَوْ بَعْدَ الزَّوَالِ. Eğer bir kimse geçirmişse, namaza yetişmeyen bir kimse namazı bayram namazı sonradan şey yapabilir, kılabilir. Yetişme, eğer bir kimse kaçırmışsa, şey yapmamışsa sonradan namazı kılabilir. Fasıl, yeni bir fasıl. Yüsennu tekbirul mutlak. Tekbirul mutlak sünnettir. Tekbirler kardeşler bayram günlerinde veya onun dışındaki tekbirler iki kısma ayrılırlar. Tekbirul mutlak ve tekbirul mukayyet. Tekbirul mutlak her dönem, her zaman yapılabilecek. Özellikle bayram günlerinde, böyle özel günlerde veya genel olarak yapılabilecek tekbirlerdir. Tekbirul mutlak, mutlak yani genel olarak yapılabilir. Tekbirul mukayyet ise onun belli bir muhaddit bir vakti vardır. Bununla alakalı konuşacak müellifimiz. Yusennu tekbirul mutlak, tekbirul mutlak sünnettir. Vel cehru bihi fi leyletil eideyni ila feragil hutbe. Sünnet olan bayram gecelerinde hutbe bitinceye kadar tekbir getirmektir. Bayram gecelerinde hutbe bitinceye kadar, yani sabah, bayram namazı sabahına kadar hutbe bitinceye kadar tekbir getirmektir. Bu tekbir mutlaktır. Ondan sonra fi kulli aşrin zilhicce, Zilhicce'nin onunda aynı şekilde tekbirler, tekbir mutlak sünnettir. Mutlak bir şekilde tekbir yapılabilir. Çünkü bugünlerde İbn Ömer radıyallahu anh başka sahabeler pazarlarda, çarşılarda çıkmışlar, tekbirleri getirmişler ve sesli olarak, cehri olarak tekbirleri getirmişler ve insanlar çarşı pazarlarda iştirak etmişlerdir. Yani İbn Ömer radıyallahu anh ve başkalarına. Tekbirul mukayyed ise dedi ki müellifimiz ve tekbirul mukayyed fil adha akibe kulli feridatin sallaha fi cema'a. Tekbirul mukayyed fil adha, kurban bayramında akibe kulli feridatin sallaha fi cema'a. Cemaat namazından sonra hemen akabinde tekbir mutlak yapılır abi. Tekbirler getirilir. Eğer namaz cemaatle kılınmışsa, bununla alakalı sahabeden nicelerinden çok fazla deliller gelmiş. İmam Ahmed bunu söylemiş. Bunun bu şekilde yapıldığını söylemiş. Yani cemaat namazdan sonra olması gerektiğini. Ondan sonra İbn Mesud'dan böyle bir nakil var. Cemaatle namaz kılındıktan sonra münferit değil. La izâ sallâ vâhiden. Eğer bir kimse tek başına namaz kılıyorsa değil. Cemaatle namaz kılındıktan sonra bu tekbirler yapılır.
Sonra min salati fecrin yevmi Arafa ila asrin ahiri eyyâmet teşrik. Tekbirül mukayyedin başlamış olduğu süre Arefe günü başlar. Arefe günü şeyde başlar abiler. Fecir namazından sonra, sabah namazından sonra başlar. Teşrik gününün dördüncü gününün ikinci namazında biter. Teşrik günü, yani teşrik gününün üçüncüsü, bayram gününün dördüncüsü. Yani Kurban Bayramı'nın dördüncü gününde ikindi namazında biter. Arefe günü fecir namazıyla başlar. Kurban Bayramı'nın dördüncü gününde asır namazıyla, yani ikindi namazıyla biter. Burada dedi ki ahiru eyyâmet teşrik. Teşrik gününün son günü. Teşrik gününün son günü bayram gününün dördüncü günüdür abiler. Bayram gününün ikinci günü teşrik gününün birinci günüdür. Bayram gününün üçüncü günü teşrik gününün ikinci günüdür. Bayram gününün dördüncü günü teşrik gününün üçüncü günüdür. Teşrik günleri 3 gündür kardeşler. 3 gündür. Teşrik gününün üçüncü günü yani Kurban Bayramı'nın dördüncü günü olmakta. Kurban Bayramı'nın dördüncü günü şey yapılır. Asır namazına cemaatle kılındığında ikindi namazı yani tekrar tekbirleri yapılır ve bu şekilde bitirilir. İllel muhrim, muhrim olan kişi hariç. Feyukebbiru min salati zuhri yevmin nahar. Şey olan kişi, muhrim olan, hacda olan bir kimse Arife günü tekbirlere başlamaz. Şey günü başlar. Bayramın birinci günü dedi ki zuhur namazında, öğle namazında başlar. Öğle namazında. Yani normalde muhrim olmayan, hacı olmayan bir kimse Arife gününde sabah namazında başlar. Muhrim olan bir kimse bayramın birinci günü öğle namazında başlar. Niye kardeşler? Çünkü Arife günü o vakte kadar muhrim olan, hacı olan bir kimse telbiyelerle meşguldür. Telbiye getirir. Bayramın birinci günü öğle namazından sonra o da teşrik tekbirleri getirir. Evet. Ve yukebbirul imamu mustakbilen nas. İmam insanlara dönerek tekbir getirir. Yani cemaat namazında imam biliyorsunuz normalde abiler genel namazların hepsinde imam cemaatle namaz kıldıktan sonra cemaate döner. Bu tekbirler de cemaate eğer imam cemaatle zaten namaz kılındığında bu tekbirleri getiriliyordu. İmam cemaate döner, cemaatle beraber şey yapar. Cemaatle beraber tekbir getirilmesi yani illaki beraber mi getirilmeli? Beraber normalde getirilmez abi. Yani hepimiz aynı tonda, aynı ses tonuyla böyle bir ses kalabalığı oluşturalım, beraber getirelim değil. Ama her biri kendisince uygun lafızlarla imam ve cemaat her biri kendi uygun lafızlarla hafif cehri bir şekilde bu tekbirleri getirir. Tabi siz açık bir şekilde bu tekbirleri getirdiğinde bir ses uyumu elbette oluyor. Ama bu ses uyumu aynı tonda, aynı gürlükte bir ses uyumu gerçekleştirir. Bu amaçlanmamalı.
Çünkü normalde böyle bir şey yoktur. Yani bunun amaçlanmış olduğu bir durum söz konusu değildir. Ama siz elbette böyle bir şey yaptığınızda bir uyumluluk söz konusu olacaktır. Herkes farklı farklı bir şey yapamıyor genelde. Allah verem. Ama cemaat namazından sonra bu tekbirleri getirilir. Hem imamın zatında hem de cemaatin zatında bu tekbirler yapılır. Peki onun lafızları nasıldır? Sıfatuhu şef'an. Onun sıfatı şu şekilde: Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah ve Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd şeklinde bu tekbirler yapılır. Birinci olarak bu şekilde, ikinci olarak da Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Üç defa da bu lafızlar söylenilebilir. Burada iki defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd veya Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu iki şekilde de yapılabilir. Ve la be'se bi kavlihi li gayrihi. Şu sözü bir insanın başkasına söylemesine herhangi bir beis yoktur. Tekabbelallahu minna ve mink. Allah bizden ve sizden kabul etsin. Herhangi bir beis yoktur. Bu söylenilebilir. Dedi müellifimiz son olarak. Burada kalalım abiler. Ve bu salatil kusuf, kusuf namazına bir sonraki dersimizde geçeriz. Allah Azze ve Celle'nin izni ve inayetiyle. Bayram namazlarıyla alakalı genel meselelerden bahsetmiş olduk abiler. Elbette öyle zannediyorum ki bazı böyle detay diyebileceğimiz meseleler kalmıştır. Allah'ın genel olarak değinmiş olduk. Allah Azze ve Celle anlamayı, hayatımıza aktarmayı, fehmetmeyi bizler için kolaylaştırsın. Allahümme amin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.